Merhaba, Nuriş Teknoloji YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Önceki videolarımızda sizlere yeni nesil invertör kaynak makinelerimizi tanıtmıştık. Bugünkü videomuzda ise konvansiyonel MIG 350A modelimizin tanıtımını yapacağız. MIG 350A kısaca tanımlarsak ince ve orta kalınlıktaki çelik, alüminyum, paslanmaz metallerin özlü ve masif tellerle kullanımına imkan sunan profesyonel, sağlam, ergonomik gazaltı kaynak makinesidir. 380 volt şebeke geriliminin olduğu her yerde bu makineyi kullanmak mümkündür. Makinamızın kullanıcıya sunduğu bazı avantajlı özellikleri var. Bunları kısaca size anlatmak isterim. MIG 350A ayrılabilen tel sürme sistemi sayesinde gazaltı kaynağında çok yönlü çözümler sunar. Bu parçanın içinde 4 makaralı tel sürme mekanizması var. Bu sistem sayesinde kesintisiz tel akışı sağlanmakta. Bu da kaynak ustalarına alüminyum ve özlü tel gibi yumuşak telleri deforme etmeden kaynak yapma imkanı sunmaktadır. Yine mikro işlemcili tel besleme ünitesi size hassas tel hızı ayarlama imkanı sağlayarak akım şiddetini daha verimli kullanmanızı sağlar. Makinamızda bulunan başka bir özellik de tel sürme ünitesi üzerinden kontrol edilen telsiz gaz gönderme, gazsız tel gönderme özelliği sayesinde gereksiz gaz ve tel sarfiyatının da önüne geçmeniz mümkün. Gelelim hot start özelliğine. Hot start özelliği sayesinde kaynak başlangıcının daha kararlı ve kolay hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Kaynak bitiminde de telin malzemeye yapışmasını önlemek için ayarlanabilir geri yanma yani burn back özelliğiyle oluşabilecek muhtemel hataları da ortadan kaldırabilirsiniz. Güç ünitemizin dış kasası korozyon direnci çok yüksek olan polyester toz boyayla koruma altına alınmıştır. Bu sayede uzun yıllar kozmetik özelliklerini kaybetmeden kullanıma uygun hale gelmiştir. MIG 350'de gerilimi 3 kaba 10 ince olmak üzere 30 kademe ile hassas voltaj ayarı imkanı sunar. Yine makinamızın önemli bir özelliği de 10.000 Gauss silisli saç kullanılan güçlü trafos sayesinde kesintisiz ve yüksek performans vermesidir. Son olarak makinamızda dijital voltmetre ve ampermetrenin yanı sıra yapılan son işlemi hafızaya alma özelliği de bulunmaktadır. Bugün sizlere MIG 350A modelimizi tanıttık. Daha ayrıntılı bilgi almak için www.nuriş.com.tr adresinden ve bulunduğunuz yerdeki satış ofislerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.